Haydi Arap. Haydi Arap. Haydi oğlum Arap bir tane de oğlum. Haydi Arap. Haydi Arap. Haydi Arap. Bas. Arkadaşlar abi sahayı bir boşaltın.
Boşaltın, boşaltın, boşaltın açarsın ya.
Sahayı boşaltın.
Bekleteceğiz. İdrar numuneleri alınacaktır.
Haydi Arap.
Arkadaşlar sahayı boşaltalım. Boğaların etrafını bir açalım. Kimse kalmasın. Sahayı boşaltın.
Sahayı boşalt.
Haydi Arap. Haydi oğlum. Haydi Arap.
Vurma, zafa vurma, zafa vurma.
Elimle la, elimle la, elimle sürü, elimle. Haydi Arap.
Jandarma ekipleri bir hakemlere yardımcı olalım. Bir sahayı boşaltalım.
Arkadaşlar şu alt tarafı açın ya.
Sahayı boşaltın. Kimse kalmasın abi.
Haydi Arap. Engin. Engin yanaş Engin, Engin yanaş. Sür. Sür.
Bas oğlum.
Lan yanaş da sürsene öküzü. Ya yanaşsana öküzü.
Yanaş. Vur.
Sür.
Vur sırtına.
Ya sürsene öküzü.
Sırtına vur.
Ya Engin sürsene öküzü.
Vur.
Sür lan öküzü.
Çağrı.
Değiş sen geç. Engin. Haydi Arap.
Yerinde dur.
Haydi Arap. Haydi Arap. Haydi bak. Haydi Arap. Haydi oğlum. Haydi Arap. Haydi Arap. Haydi Arap. Yavaş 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 yavaş. Vur vur vur.
Yok o güne gel, o tarafa geç, o tarafa. Aşağı geç, aşağı. Aşağı geç, Engin aşağı. Aşağı Engin aşağı. Aşağı tarafa geç sen. Zor etme, zor etme.
Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır.
Boğaların etrafından açılın. Sahanın altını boşaltın. Dikkatli olun. Engin biraz uzaklaş boğalar. Açılın arkadaşlar. İki boğa sahibi sizler açılın.
Yukarı git, yukarı git.
Boşaltın o bölgeyi.
Buraya kapat. Gel gel.
Yukarı, yukarı, yukarı.
Maşallah pehlivanlarımıza. Dikkatli olun arkadaşlar. Dikkat edin.
Dur dur ha, dur dur, vur deme daha, dursun bu dursun.
Hayvanlar gitmeyin günahtır.
Sahayı boşaltın. Boğaların etrafını açın arkadaşlar. Dikkat edin.
Gitme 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 ya.
Helal. Helal. Helal olsun oğlum, maşallah maşallah maşallah. Helal. Helal.
Evet, şu anda sahaya tekrar giriş yapıyor. Sizlerden alkış bekliyor Engin Kılıçlıoğlu Arap orta boy pehlivan oluyor. Boğa sahipleri boğalarımızı padoklarda bekletelim. Boğalarımızdan idrar numunesi alınacaktır.
Evet, pehlivanımızı tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Arkadaşlar, saha, arena komple boşaltılmadan güreşlerimizi başlatmıyoruz. Lütfen komple sahayı boşaltalım arkadaşlar. Boylar büyüdü, tehlike artıyor. Az önce olanların farkındasınız. Sahayı komple boşaltıyoruz. Tebrik ediyoruz Engin kardeşimizi de. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Başaltı kategorisi birinci tur üçüncü güreşiyle devam edecek. Emrah Keçeci, Ekrem Demir.